Günlük hayatta motivasyonumuzu nasıl sağlayabiliriz? Nefes egzersizi yapabiliriz. Nefes çalışmaları yapabiliriz. Buna örnek olarak bir tane göstereyim. Şimdi sağ burnumuzu elimizle kapatıyoruz. Soldan çok derin bir nefes alıyoruz. Tekrar oradan nefesimizi bırakıyoruz. Bunu günde 10 tekrar. Günlük hayatımızda bazen sabahları kalkarız böyle çok yorgun, bitkin, bitap bir halde kalkarız. Bunu nasıl düzelteceğiz? Aslında hay zikridir bu. Ettiğimiz zaman yine aynı ses çıkacak. Dolayısıyla kalp çakramız otomatikmen döngüsünü toparlamaya başlayacak. Evimizdeki o kötü enerjiden nasıl kurtulacağız? Giyilmeyen şeyler zamanla artık kötü enerjiye bürünürler. Çünkü enerjinin bulaşıcı bir özelliği vardır. Enerji dokunduğunuz yerde kalır. İşte sirkeli su aslında bu negatif enerjinin, bir noktada da nazarın evden çıkmasını sağlayacaktır. Himalaya tuzundan yapılmış lambalar vardır. Tuz ısındıkça farklı bir buhar üretiyor. Bu aynı zamanda bizim nefesimize de, yani bronşlarımızın açılmasına da sebebiyet verecektir. Dolayısıyla enerjimiz de çok daha üst seviyelere çıkacaktır.